Donanım Haber'den herkese selam, ben Enes.
Ben Alaz.
Bu videoda Alaz'la birlikte, daha doğrusu Alaz'ın yeni almış olduğu telefon hakkında konuşacağız. Hangi telefondan konuşacağız?
Samsung Galaxy A35G.
A35 5G hakkında konuşacağız. Alaz bu telefonu yeni aldı. Biliyorsunuz A35 modelleri ve daha doğrusu yeni modelleri Samsung Galaxy A serisindeki modeller Türkiye'de satışa çıktı. Alaz da telefonu yeni alanlardan biri ve telefon zaten piyasada yeni. Biz de dedik ki Alaz bu telefonu neden aldı? Deneyimlerini kısaca hızlı bir şekilde bizlere anlatsın. Kamera karşısına geçtik. Hadi gelin şimdi videomuza başlayalım. Alaz'ın deneyimleri nasılmış? Bunları görelim. Evet Alaz, telefonu ne zaman aldın abi şimdi?
Bir ay oluyor herhalde.
Bir ay oluyor.
Evet.
Bir ay oluyor. Peki sen neden Samsung markasını tercih ettin burada?
Ya şimdi öncelikle bilindik bir marka. Teknolojik olarak hani yıllardır Samsung televizyonda, telefonda hep bildiğimiz bir şey.
Hı.
Yani benim Samsung fotoğraf makinem bile vardı ilk dijital fotoğraf makinelerinden. Tabii aile benim <laughs> dediğime bakma. O yüzden Samsung'u tercih ettim. Daha önce başka markaları kullanmıştım. iPhone'da kullanmıştım. Daha ulaşılabilir olduğu zamanlarda ben de iPhone kullanıyordum.
Yani öyle bir tercih yaptım. Bu arada bu video bir sponsorlu video değil. Alaz'ın elinde hatta faturası da var yani.
Evet.
Bu arada Alaz'ı tanımayanlar varsa, ki tanımayanlar yoktur bence. Bizim video prodüksiyon tarafında görevli arkadaşlarımızdan biri. O zaman kanka ben ikinci soruya geçiyorum.
Tamamdır.
Şimdi bu telefonu dedin ya Samsung olduğu için aldım. Güncelleme konusundan haberin var mı?
Güncelleme konusundan şöyle bir haberim oldu. Daha önce benim almış olduğum telefonlarda güncelleme desteği bitti. Ben hani daha uygun fiyatlı oluyor diye güncelleme desteği kesilen telefonları tercih etmişim. Bundan hani sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer diye.
Gidip çok sağlam bir tercih yapmış.
Evet.
Neden böyle söylüyoruz? Telefonda Android 14 var. 4 kez Android güncellemesi alacak. Yani Android 18 olacak. Ve 5 yılda güvenlik güncellemesi alıyor. Ondan dolayı Alaz güncelleme konusunda takıntılı olduğu için bu telefonu tercih etmiş. Senin önceki markasını söylemeden tabii telefonunda güncellemekte yaşadığın bir sıkıntı vardı.
Evet. Telefonda güncellemeyle alakalı şöyle sıkıntılar oluyor. Ben fazla uygulama biriktirmek istemeyen biriyim ve biliyorsun bütün teknolojik aletleri de kurcalayan biriyim. Silinmemesi gereken uygulamaları silip, sistem uygulamaları silip, telefonu sonra işte servisine gönderip nasıl bunları geri yükleyeceğiz? Hani adamlar da dedi nasıl sildin sen bunları, ben de nereden bileyim. Onun dışında o telefonda mesela bankacılık konusunda çok sıkıntı çekiyordum. Hani herkesin artık telefon alırken hani benim naçizane tavsiyem, tabii sen dururken bana <laughs> düşmez de ya NFC mutlaka olmalı.
Estağfurullah. Evet, Alaz telefon olarak büyük bir geçiş yaptı. Bir de şu parmak izi meselesi anlatsana. Güncelleme detayı fazlasıyla önemli.
Aa evet.
Siz de biliyorsunuz. Bir parmak izi meselesi var. Duyunca çok şaşıracaksınız.
Doğru, evet. Bu ismini vermek istemediğim ama teknolojik olarak aslında ülkemizde çok yaygın olan bir marka.
Yerli bir marka.
Yerli bir marka. Daha önce de bilgisayarını kullanmıştım. Belki böyle birkaç tüyo veririm kendileri bulsunlar diye. Güncellemeden önce şöyle telefonun arkasını göstereyim. Parmak izi sensörü şuradan oluyordu o telefonda. Ve bir güncelleme sonrasında, zaten güncelleme öncesinde orası çok ısınıyordu. Ben hani çekiniyordum. Acaba bir şey mi olacak? Bu lityum batarya ile alakalı işte birkaç şey duymuştum. Senden de söylemiştim. Hani telefonu çok yakına tutma, işte patlar vesaire olayı.
Öyle bir şey olmaz demiştim ben.
İlk yani <laughs> aynen ama ben biraz pimpirikliyim.
Neyse bu çok sıcaklayınca bir güncelleme sonra bir baktım parmak izi şeyiniz devre dışı diyor. Markayı aradım, şeyi aradım. Beyefendi yapacak bir şey yok.
İşte bu tarz deneyimler sonrasında ne oluyor? Samsung'a avantaj olarak dönüyor. Samsung biliyorsunuz Çinlilerin güncelleme desteği konusundaki açığını gördü ve orta segmentte biliyorsun önceki telefon modellerinde de güncelleme desteği dikkat çeken bir hale geldi ve Alaz da güncellemeyi <laughs> önemsediği için burada işini bayağı garantiye almış. 4 kez Android güncellemesi alacak. 5 yıla güvenlik güncellemesi alacak. Sorunsuzca kullanabilecek. Abi geçiyorum 3. maddeye. Şimdi biz prodüksiyon işi yapıyoruz burada. Kamera kullanıyoruz. Sen de prodüksiyon tarafında, kurgu tarafında bir görevin var.
Evet.
Bu telefonun kamerası senin satın alma konusunda avantaj sağladı mı sana? Yani kamerasından dolayı satın almışlık diyebilir miyiz?
Evet, bunu söyleyebiliriz. Ben normalde işte amatör olarak iş dışında da fotoğraf çekmeyi, işte arkadaşlarımla bunları paylaşmayı, sosyal medyada çok değil de daha çok ben biliyorsun eski usul gelip gösteren taraftanım. Onun dışında işte 4K 30 FPS'e ön kamera ve arka kamerada kayıt yapabilmesi, görüntü sabitleyici o özelliğinin olmasına çok dikkat ettim.
O hissesi.
Çünkü biliyorsun malum bazı telefon güncel videolarını kurgularken birkaç bir şey insan kapıyor ister istemez. Ben de ona göre.
Hareket ediyorsun. Ya kamera konusunda şunu söyleyebilirim. Ben A35 5G'yi kendi kanalımda incelemiştim. Daha doğrusu kamera performansına yakından bakmıştım. Telefonda OIS desteği gayet iyi çalışıyor. Bir de biliyorsun ki Çinli markalarda telefon aldığın zaman bu fiyat bandında ön kamerada 1080p çözünürlük var.
Evet.
Burada Alaz'da prodüksiyon işiyle ilgilendiği için hem ön hem de arka tarafta 4K çözünürlüklü olan bir kamera tercih etmiş. Peki şunu soracağım. Çekilen fotoğraflardan memnun musun? Güzel mi sonuçlar?
Çekilen fotoğraflardan gayet memnunum ama ben daha çok pro moduyla çekim yapıyorum. Ama işlenmiş fotoğraf verdiğinde de biliyorsun normalden hızlıca çekip biraz bekliyoruz.
Aynen.
İşliyor. Onlar da gayet memnun edici. En azından hani gördüğüme yakın bir şekilde çok şekerlemeden.
Bu önemli. Ya aslında şöyle bir durum vardı biliyorsunuz. Samsung'un ya daha doğrusu yapay zeka mevzusu vardı ya, nesneyi algılama. Bu yeni çıktığı dönemlerde markalar biraz da bunu patlatarak yani renkleri çok abartılı hale getiriyordu ki Samsung da o markalardan bir tanesiydi.
Evet.
Ancak son dönemlerde özellikle son 3 yıldır falan böyle aşırı parlaklık, canlılık, renk durumlarını görmüyoruz ki çekmiş olduğumuz fotoğraf, video örneklerini sizler zaten ekranda görüyorsunuz. Yani sonuçlar gayet başarılı.
Gayet başarılı.
Kamera sonuçları konusunda demek ki kamera senin satın alma tercihini belirleyen bir etken.
Evet.
O zaman geçiyorum dördüncü maddeye, ekrana. Ekran konusu senin dikkat ettiğin şey. Çünkü sen medya tüketimine önem veren birisin.
Evet.
Netflix tarafını kullanıyor musun mesela?
Kullanıyorum, yoğun kullanıyorum. Daha doğrusu şöyle ki ben telefon haricinde neredeyse bir yerden bir şey izlemez oldum. Amazon, Netflix, YouTube içerikleri, yani kendi yaptığım içeriğin de genelde biliyorsun kitlemiz telefondan takip ettiği için nasıl durduğunu telefondan kontrol ediyorum genelde.
Evet. Bu L1 kodeki hakkında ne düşünüyorsun peki?
L1 kodeğinin var olması <chuckles> bayağı rahatlattı.
Seni bayağı rahatlattı değil mi? Yani L1 kodeğini bilmeyen varsa da söyleyeyim. L1 kodeği aslında şöyle, telefonun ekranı tam kalite içerik göstermesini sağlayan bir kodek.
Burada Netflix ve Samsung tarafı bir işbirliğine giderek telefona L1 kodeğini yerleştirmiş. Eğer L3 kodeği olsaydı bu Full HD Plus çözünürlükteki 6.6 inç büyüklüğündeki ekranda 480p görüntü izleyebilecekti. Şimdi Netflix tarafında L1 desteği olduğu için sorunsuzca tüketim yapabiliyorsun. Ve bu telefon ekranı AMOLED bir ekran. Önceki telefon ekranı AMOLED değildi.
Evet, değildi.
Ne düşünüyorsun, AMOLED ekran nasıl, siyahlar, renkler falan?
Ya siyahlar gerçek siyah. Bu çok tanıdığımız bir editörün çok kullandığı bir <chuckles> pikseller kapandığı için bir tiyosudur.
<laughs> Pikseller kapandığı için.
Gerçekten çok güzel bir deneyim sunuyor. Ben de hepimizin bildiği ve sevdiği o Lamborghini <chuckles> videosuyla test ettim siyahların nasıl olduğunu. Gerçekten tatmin ediyor. Yani şu anki kapalı halindeki siyahları görüyorsunuz.
Aynen, yani direkt zaten pikseli kapatıyor. Peki şunu soracağım. Parlaklık konusunda ne düşünüyorsun? Yani güneş altında telefon ekranı rahat görebiliyor musun?
Rahat görebiliyorum. Zaten otomatik parlaklık kendisini ayarlıyor.
Var.
Onun dışında şöyle söyleyeyim, ekran beni çok rahatsız etmedi. Önceki telefonumda nedenini bilmediğim için o kadar teknolojisine hakim değilim. Mecburen geceleri dark moda alıyordum. Aslında bir yerden sonra full dark moda almaya başladım. Çünkü ekran gözümü yormaya başlamıştı.
Bunu da okuma modu gibi seçenekler de mevcut olduğu için ekran tarafında. Son sorum ekran konusuyla alakalı 120 Hz tazeleme hızı. Sence telefon akıcılık katıyor mu?
Gençleştim resmen. Bu kadar mı fark eder?
Değil mi? <laughs> Abi orta segment bir cihaz.
<chuckles>
Evet, her ne kadar fiyatı hani 16-17 bin lira civarında da olsa da burada 120 Hz tazeleme hızı karşına çıkıyor. Bu da bir avantaj olarak Alaz'a yansımış durumda. Geçiyorum 5. maddemize, performans. Şimdi bu cihazda Exynos 1380 işlemcisi var. Senin cihazın konfigürasyon olarak 8 GB RAM 256 GB depolama alanına sahip. Ve bu telefonun farklı versiyonları var. Neden 8 256'lık versiyonu tercih ettin?
Şöyle ki daha önceki cihazımdan gene bir kıyas yapayım dedim. Onun 4 GB RAM ve 3 GB sanal RAM'i vardı.
Hı.
Şimdi bunun depolamadan değil, kendiliğinden 8 GB bir RAM'i olması, işlem yapması beni çok fazla rahatlattı. Arka planda uygulama kaldığı zaman tekrar uygulamaya döndüğümde de bir donma olmuyor.
Kaldığı yerden devam ediyor.
Kaldığı yerden devam ediyor. Yani takılmayı şu an hissetmiyorum. Şu anki uygulamalara yeterli.
Ya bu telefonun hiç kasma donma ağırlaşma durumu yok.
Yok, şu ana kadar yaşamadım.
İyi, süper abi. Peki oyunlar konusunda ne düşünüyorsun?
Oyunlar konusunda PUBG, onun dışında bir takım benim sürekli oynadığım Hill Climb Racing'e benzeyen bir oyun var. Zombili bir oyun, onu oynuyordum. Birkaç başka oyun da oynadım ama dediğim gibi PUBG aslında bu telefonlarda zorlayacak FPS oyunu.
Evet.
Onda da bu arena modunu oynuyoruz biliyorsun artık. Normal moddansa daha çok insan gördüğümüz için, savaşma konusunda daha iyi olduğu için o modu oynuyoruz.
Tabii. Savaşma konusunda daha iyi.
O modda da gerçekten beni memnun etti. Ya, üzmüyor. Zaten hani normal görüntü için, yani görüntü öncelikli Ayarda oynadığım zaman da sıkıntı yaşamıyorum ama ben genelde performans öncelikli moda çekiyorum.
Yani FPS yükselsin, ben akıcı şekilde oynayayım.
Aynen, FPS yüksek olsun.
Peki ısınma hissediyor musun hiç? Yani önceki telefonda ısınma hissettiğini biliyorum.
Evet.
Rahatsız olduğunu biliyorum. Bu telefonda oyun oynarken ısınma seni rahatsız ediyor mu?
Yok, en son elim uyuşunca bırakıyorum o da.
Ha.
<chuckles>
<laughs> Daha bir şey söylemeye bence performans hakkında gerek yok. Geliyoruz dayanıklılık kısmına. Şimdi sen biraz sakar bir arkadaşımızsın.
Evet.
Yani arkadaşım diye söylemiyorum. Biraz sakardır kendisi. Bu telefon tam olarak sana biçilmiş bir kaftan. Niye? Telefonda IP67 var ve ekran tarafında inanmayacağımız şekilde orta segment bir telefonda Corning Gorilla Glass Victus Plus bulunuyor. Alaz bana bunu sordu alırken, dedi ki ya Enes dedi bu ne? Yani ne işe yarıyor bu? Dedim ki bu ekran dayanıklılığını ifade eden bir detay dedim. Şimdi Alaz bunu duyunca ve çok yüksek bir seviyede koruma olduğunu duyunca telefonu tercih etti. Çünkü çok düşürüyor kendisi.
Bir parçam diyemem telefona. Benim hiçbir zaman uzvum olmadı telefon ama yani biliyorsun ihtiyacımız, hepimizin bir günlük ihtiyacı.
Evet.
Ama benim biliyorsun telefonla bağımı koparabiliyorum. Mesela hani videoya girmeden önce bile <chuckles> cebimde taşımıyordum.
Abi o zaman son maddeme geliyorum. Şimdi bu telefonun dedin ki sen bana ben tasarımı ve rengini çok beğendim.
Evet.
Ama çoğu kullanıcı da bu telefon tasarımıyla alakalı bazı eleştirilerde bulundu. Telefon işte 209 gram, yani 5000 mAh'lik bataryaya göre çok ağır değil mi? Ekran kasa oranı çok aşırı iyi değil. Telefon kalın. Bunlar sana gün içinde bir rahatsızlık yarattı mı?
Gün içinde bir rahatsızlık yaratmadı. Sebebi şöyle de hani inceliğini, kalınlığını göstereyim. Ben zaten bunu bir kılıfla kullanıyorum.
Şöyle bir kılıfımız var.
Yani ben dayanıklılık ön planda olduğu için sürekli zaten kılıflayacağım için bunun kalınlaşacağını bildiğim için hani ha bir parmak olmuş ha bir buçuk parmak olmuş benim için önemli değil. Ama tabii buna dikkat eden insanların kendi görüşlerine de saygı duyuyorum. Rengini ben çok beğendim.
Rengi güzel. Renklere bir şey demiyorum. Sen şey diyorsun, benim için önemli olan performans.
Evet.
Yani çok da abartıya kaçmadığı sürece tasarım ve renkler, hani kalınlık benim için sorun değil diyorsun.
Aynen, kalınlık benim için bir sorun teşkil etmiyor.
Alaz teşekkür ederiz. Yani video bu kadardı.
Ben teşekkür ederim.
Alaz'ın deneyimlerini sizlere aktarmış olduk. Sizler de Galaxy A35 5G modelini satın almak istiyorsanız yeni alan bir kullanıcının ilk deneyimleri bu şekilde diyecektim. Araya hemen parantez açıyorum. Pili nasıl gidiyor?
Pili nasıl gidiyor?
Bir günü çok rahat çıkartıyor mu sana?
Şöyle çok rahat çıkartıyor. Onun dışında hızlı şarj değil, yavaş şarjla vesaire de destekleyebiliyorsun. Ben powerbank taşıyorum ne olur ne olmaz diye. Oyun oynadığım için.
Evet.
Çok oyun oynayınca bitirebiliyorsunuz yani.
Ya bu her telefonda geçerli yani. Hangi telefon alırsanız alın.
Evet ama o gün oyun oynamazsam akşama böyle bir 20-30 görüyorum rahat. O zaman da şarja takıyorum.
Günün örnek veriyorum bir saat oyun oynasan.
Hı hı.
Sence yine bir günü bitirme konusunda sana fayda sağlar mı? Yani bir günü çıkartır mı batarya?
Rahat çıkartırım. Bir saatten bir şey olmaz.
Rahat çıkar. O zaman bu tam olarak eksik olan kısım bataryaydı. Onu da sizlere anlattığımıza göre biz yavaştan videonun sonuna geliyoruz. Eğer telefonu satın almak isterseniz satın alma linki açıklamalar kısmında bulunuyor diyoruz. Ve videoyu sonlandırıyoruz. Başka videolarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.